Yardım et.
Siyah Kalp dizimiz finale yaklaşıyor. yirmi altıncı bölüm final olabilir. Bu yüzden hikayemiz hızlanıyor. Yeni bölümde neler olabilir gelin birlikte inceleyelim. Tahsin'in bahçesinde yapılan polis araması Sumru ve Tahsin'i köşeye sıkıştırırken ikili her şeyin bittiğini düşünür. Fakat asıl tehlike henüz yüzünü göstermemiştir. Bu ihbar tesadüf değil, daha büyük bir planın parçası gibi duruyor. Cihan ve Melek tüm engellere rağmen birlikte yürümek istiyor. Cihan'ın sürpriz evlenme teklifi onlara umut ışığı olurken en büyük sınavları Nuh'un engelidir. Onun gölgesi aşklarının üzerine karabasan gibi çökerken bu mücadelede kim galip gelecek? Nuh'un Şansalanlara olan kini artık ailesini bile huzursuz eder. Sevilay'ın sabrı tükenirken aralarındaki ipler kopma noktasına gelir. Nuh artık sadece Şansalanlar için değil, kendi ailesi için de büyük bir tehdit olacak. Öte yandan Samet'in fenalaşması Şansalanları sarsarken onları bekleyen kötü sürpriz her şeyi değiştirecektir. Sumru için devran dönerken kaderin onun için başka planları vardır. Sumru'nun geçirdiği trafik kazası tüm dengeleri alt üst edecek. Finale sadece birkaç adım kala herkesin kaderi belirleniyor. Siyah Kalp en büyük yüzleşmeye hazırlanıyor. Bu tarz analiz videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı lütfen unutmayınız.